Evet arkadaşlar, Roblox'ta abi gördüğüm gibi. Aa, adam öldürecek beni. Arkadaşlar şimdi Allah'ımızı bak. Evet arkadaşlar. Bu oyundan çıktık. Ne oynasak? Ne? Brawl Stars oynayalım. Arkadaşlar. Brawl Stars. Ben baskıda işte Task of Arms. Evet arkadaşlar, Brawl Stars'ımıza da hoş geldiniz. P U B G'den çıktık. Brawl Stars'a girdik. Diyor, diyor. Merhaba. Anam telefon. Ne oldu lan? Yine. Ah. Hmm.
O nasıl bir şeydi lan? Ne o? Evet arkadaşlar. Aynen. Parkur. Bak bu parkur güzel. Eskiden oynadığım oyunlar türlü durumu ama rengi şey değişmiş ya. İlk şu P U B G eskiden bir oynuyordum var ya, öyle değildi. Biraz daha değişikti. Ama şey yaptım. Abi nasıl ya? Abi öldüreceğim bu oyunda. İyi. Çık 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 çık. Hoppulu. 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 Ay ikinciye geldim ya. Ne zıpla zıpla. Uy. Bi. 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 İlk baştan başlamıyoruz değil mi? Bi. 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 Hmm, baskı saçtı baskı. Bir yarışa yoksa anam. Oy, korktum bir anda. Arkadaşlar ya. Şöyle yaptım. Şöyle attım. Öf, şöyle. Hmm, zıplamaya basmıyor ya. Basmıyor, basmıyor. Oy. Bak basmıyor, dönmüyor. Oy. Uy. Lan çok kolay da basmıyor bazen. Ay. Şuy.
Ama Brawl Stars gerçekten Brawl Stars oynayalım diyenler yoruma yazsın. Eskiden beri bu hesabımıza bir video atmıyordum. Çünkü hesabım kaybolmuştu. Şimdi buldum. Ay, az kalsın düşüyordum lan. Ay, ay, ay. Ama bu çok kolaydı. Aha, zorumuz biraz kolayımız geldi. Ama bu zor birazcık. Hı? Kolaymış lan. Ya, hatırlamıyordum. Gençliğim param oldu. Geceler ses. Günler brr, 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 brr. Squid Game'e bakın ya. Şöyle gitsem. Abi en zor geldi ya. Böyle böyle bulup geleceğiz mi? İllahi. Şöyle mi atlayacağız illa? İlla böyle mi yapacağız? İlla İlla böyle yapacağız ya. Şöyle atlayacağız. Şöyle atlayacağız. Sonra dümdüz atlayacağız. Sonra yine dümdüz atlayacağız. Yine düm... Abi hileyi bulmuştum ya. O. Abi hep dümdüz atlasak olmuyor mu ya? Aha Squid Game. Anam Squid Game. Hep değiştirip duruyorsun. Şimdi de böyle mi? Ya ammi. Evet arkadaşlar, bu kadar da videomuz. Görüşürüz. Bir daha sonra daha çok çekeriz.